Aynı gemide yol alır.
Ayrı dümen tutarız bu evde. Sırrı dolu halimiz oynatır bizi.
Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni bir kurnazlık peşinde.
Aman şiş, sakın dislike atmayın. <laughs>
Gotta nail him before he gets in the building. Get ready. All right, I'm on.
Oha. Hadi bakayım. Ta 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 ta.
They got All right, showtime. They got guns up there in that window.
Oha. Tommy Gun var lan.
Bak onlar çalışan değil.
That's him, Vito.
Şimdi onları öldürüyor.
Waste that fat fuck.
Oğlum arabaları sıkma da birini çalam çok havalı ya. Öndeki araba çok
Abi çok güzel oldu.
Kalkar bunlardan birkaç ya.
güzel.
We got them all.
Öndeki arabayı sıkma.
Stop shooting that
Aynen.
Çok güzel.
fucking thing. I'm going deaf over here.
Lan <laughs> bir de alamıyorum düşünsenize. <laughs> Sadece buraya kurdum.
Gidiyor.
Nerede lan? Şey
Oğlum bu
O Joe'yu
arkamda.
kadar adam öldürmek için kocaman silah mı satın aldın?
kuracak lan.
<laughs> Harbiden. Ulan Bombers çetesini tek başıma soktular.
Bu kadın ben ninja gibi arkadan öldürttüm yani.
<laughs> Bombers çetesi gibi tek başımıza soktular bizi. Bak hiçbir mer... Aa, bunda vermiş mermi. Aha. <laughs>
Kafa.
Öpüştü mü o?
Oo!
Kan aksaydı keşke. Kan çıkaydı.
Oğlum çok güzel tek attı lan adama.
Aynen. Aha bir tane daha geldi.
Back me up, Vito. They teach you that in the army?
O saklan saklan.
Çık yukarı <laughs> silahla öldür geri gel.
<laughs>
Dönmüyor ki silah o kadar dönmüyor.
Move it, Vito. We can't let that fat bastard get away.
Evet Lido. Ulan şu arabaya binsek var ya.
Emir silah silah yerdeki silahları topla. Yerdeki silahları topla.
Hemen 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 hemen.
Okay, you first, Vito. You're the fucking war hero. Go, go, we'll cover you.
Al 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 al.
Küfür etme lan.
Kaça kaç oldu mermisi diğerinin? dokuz.
kırk dokuz güzel.
Az daha olsun.
kırk dokuz sevdiğimiz bir sayıdır.
Tamam.
Move it, Vito.
Move it video hadi.
Can't let that fat bastard get away.
Lan ben mi açacağım orayı da?
Ya o şerefsizler mayın eşeği yaptılar iyice ya.
We're coming for you, Porky.
<laughs> Böyle şey çok güzel şu.
Going in.
Lan çekil oradan.
All right, Vito, here we go.
<laughs>
Abi siperimizi bile çalıyorlar. Böyle bir şey olamaz.
Bruh. They teach you that in the army?
Emir sivillere sıkma.
Headshot'tan tek yiyorlar. Onu öğrendiğim çok iyi oldu.
You shoot like my sister.
<laughs> Bir önceki bölümde öğrendim. Bu kim lan?
I'll cover you, move.
Vurayım mı? Vurmuyorum.
Yeşil.
Öğrendiğim bölümü yukarıdaki kartlardan.
Oh, fuck. Watch out!
Oo molotov. İnşallah bunlar patlamaz. <gasps>
What the fuck is that? I bet, huh?
Ne yaptın lan sen bana?
Alkol oğlum patlarlar.
Adam sipere sığmıyor.
You're fucking dead! God damn it, now this whole fucking place is gonna burn
Oğlum Joe bir şeyle tarıyor.
<laughs>
to
Bize de versin.
Tommy Gun, Tommy Gun.
the ground.
To Tommy Gun var aynen.
What a waste of...
Böyle Tommy Gun var. Mafia ikinin en güzel silahıdır.
Bize de versin.
Hop S S aldım.
Joe ikiyi öl...
Onu kurşuna harcamasaydık keşke.
Peki Joe'yu öldürüp Tommy Gun'ı bizim almamız.
Yakında Zaten öyle yapmayacağız. Hikaye gereği.
Yani çok
Azıcık <laughs> can yenileyim.
spoiler verdim, kusura bakmayın.
Vito, come on, huh? You
Duymadım oley.
Oğlum canımız bekledikçe doluyorsa niye yemek yiyoruz biz?
gotta move. Back me up, Vito. It's fucking over!
Evet çok mantıklı. Ben hiç düşünmedim.
Oh, no!
Oha oha alacağım onun pompalısını.
All right, Vito, here we go.
Oh what?
Oh, that's...
Ne alaka?
Oo çok güzel tek yedi lan.
<laughs> Ne alaka oğlum?
Emir çok güzel yattın harbiden bu arada.
Vay on.
En başta.
Neredesin şöyle?
Siyah arabaya sıkma.
Hey, I'm going deaf over here.
Tamam şimdi in aşağı.
Ne alakaymış oğlum, adam birden yamukken sıkmadım. Bir şey yapamaz diye birden dönüverdi.
Ee, demek ki sen de H S yiyince öldün.
<laughs>
<laughs> Yani.
Going in.
O oradaki pompalıya
Aa.
All right, Vito, here we go.
şey arka sokaklar Ali gibi şey takamaz mısın dürbün?
I'll cover you. Move it. You're fucking dead.
Çatıya çıkar sniper olarak kullanırsın.
O, onun kalkmaması lazım. Güzel.
Is that the fucking best you got? Move it, Vito. We're coming for you, Porky. I'm going in.
Bak sola bir işi geçti, ona sıkma o zaman.
Lan şu- bizim girdiğimiz kapı açık, niye kapıyı zorluyorsun?
Oh, fuck. Watch out!
Oha, pompalı var lan onda.
Fuck is that? Going in.
Çık çık şu bak. Bir de blokluyor. <laughs>
All right, showtime.
Vay bizimkiymiş.
God damn it.
<laughs>
Now this whole fucking place is gonna burn to the ground.
Ya niye sıkma?
What a waste of booze.
Ya bırak Joe önden gitsin şu yukarıya çıkarken. Gidiyorsa. Oğlum adam duvarları parçalıyor ya.
Bir daha mı vurayım? <laughs>
Abi Joe önden.
Pompalıyı bir alayım.
Vito, come on, huh?
Yo yürü abicim.
We gotta move.
Duvarda da malzemeden kaçmışlar biraz ama.
Bekleme yapma. <laughs> Deniz kumu kullanmışlar.
Değil mi? Tek yiyor duvara.
Hmm.
Mecbur gideceksin herhalde
Joe yürüsene oğlum.
Karadenizli müteahhitse.
Emir.
Come on. I'm going in.
Karadenizli müteahhitlerden özür dilerim.
<laughs> Ben bunu pistolle vuracağım ya.
Oh, no!
Geberdi o.
Bence direkt üst kata çık Emir ya.
Bence geberdi. Gebermesi lazım bence.
Way to get you.
Duvarı deldim. Duvarı deliyorum, adam ölmüyor. <laughs> Diğeri öldü abi bence, pompalı olan. Bismillah.
Yani belli olmaz.
Headshot attım. Ölsün. Hah. Ulan ben öldürecektim onu.
Oğlum Joe niye yakın dövüşe giriyor her seferinde?
I'm going in. All right, Vito, go, go, go.
Ya Allah.
It's fucking over. All right, Vito, here we go.
<laughs> Uçuyorlar lan.
Yat aşağı hadi. Emir pompalı pompalı onun da mermisi.
Oo.
Okay, hit the button, Vito.
Basıyorum basıyorum. Bastım. Tıt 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 tıt. Bastım lan ben
Bence
Galiba
düğmeye.
Come on, taking the
basmadım.
basmadın ama.
elevator.
Bastım oğlum ya. <laughs> E'ye basmıştım ben. Ha bak bak silaha bak.
What the hell are you doing, Joe?
Joe değişelim, benimki daha güzel.
What?
<laughs>
Thirsty. Pretty good
Bu tek
<laughs> Dürbün
stuff.
atıyor bak Joe.
Right.
takılabiliyor.
<laughs> Joe bu tek atıyor.
Dürbün takılabiliyor.
O da aynen aynen.
Taking on a job, huh? When'd you turn Irish?
Yükselen değilim bak asansör.
Here they come!
Çık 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 çık.
Joe senin uçarken görürsem gözüm
Nereden geliyorlar?
Gonna get you sooner or later.
çöp.
All right, Vito, here we go.
Her yerde.
Oh amanın.
O
Lan
I'll cover you.
Emir onlar patlar.
bu patlar. Bunlar patlar.
E, o patlar.
Is that the fucking best you got? Oh, you're in trouble.
Ha tamam gördüm.
You okay? What the fuck do you expect me to do?
Aha asansör taktiği en sevdiğim.
Shoot at me, for Christ's sakes.
O işe yaradı.
Var bir şey yaptı. Hatta bence arkasından gidip boynunu kırabilirdim.
Aa, Tommy Gun, Tommy Gun, Tommy Gun.
Oo, Tommy Gun'a geçiyorum. Aldım.
Come on,
Oha, bir sürü silah taşıyorum lan aynı anda.
Hayır.
Güzel. <laughs> Şunu da alayım mı?
İyi.
Ha, ben gireceğim önce değil mi?
G T A'dakiler daha yetenekli. Onlar daha çok taşıyor ama olsun.
<laughs>
Let's go.
Joe kıskandın mı lan Joe?
<laughs>
Bak ben bir de iki tane mermi harcayıp yeni mermiye geçiyorum.
Tommy tek atıyor. İyi iyi Emir.
Aynen. <laughs> Şunu mermisini alayım. Oh. Yarasın. <laughs>
Tipe bak.
<laughs> Gülüyor mu?
Hayır.
Ağlıyor.
I got a wife.
You should have thought about your wife before.
Şu vuracak kesin bunu.
Don Clemente sends his regards.
<laughs> Oha. Oha, bizim vurduk lan.
Oh.
Hayır.
Fuck!
Oha. Bizim adamı şimdi kesin ben yetiştiririm doktora da.
Oha.
Fuck you, sorry you...
What? Fuck.
on üç yaş ve üzeri şiddet ve korku
<laughs>
Henry, you okay?
içerir.
Ne güzel düştü oğlum.
Where'd he hit?
Of course I'm not fucking okay. He shot me in the fucking leg. Oh, God.
Oh, yeah, it's bleeding all over the place.
Lan silah niye atıyor?
<laughs>
Get me to El Greco.
The fucking painter?
No, the fucking doctor, you idiot.
Okay, okay, take it easy. We're gonna get you there in a minute.
The Greek guy lives up in Highbrook.
Ben götürmeyeyim abicim bak.
Let's get you to the car.
Oh, oh, Madonna, you're heavier than you look.
İşte öyle adamın ağzına silah dayayıp artistlik yaparsan öyle olur.
Fat fuck.
Sık kafasına geç.
He almost shot my balls off.
Hadi getir lan
Take it easy.
Yazık kafanı.
şu.
Missed him by a mile.
Kes çıkarken de birileri gelir.
Tabii ki.
Lan polis. Abo.
Polisle
Abo
Siren
başımız biraz belada.
pişmane.
sesleri geliyor. <laughs>
Biraz polisle başımız belada ama.
Hey, careful.
Lan.
No,
O işçi
İşiymiş.
please.
işçi.
I
Yeah, well, you
İşçi milletin
don't want to die.
walk if you don't quit your moaning.
efendisi yok o köylüydü pardon.
<laughs> Aa.
Hey, you're right. I don't need to get pissy.
Ya işçilere ne diyorsun sen Eren burada?
Allah.
Lan
Lan yıkılıyor. Deprem oluyor lan. Çek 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 çek.
Patlamadan da olabilir ama
This whole fucking place is coming.
deprem olması daha olası abi bence.
deprem daha mı? Aynen daha olası.
It's a good day to die, kid.
Buradan mı gideceğim?
Hayırlısı. Oğlum duvara sıkarak adam indirin lan.
Yok yok, köşeden var.
<laughs> Ben adamı görmemişim gerçekten. Duvara sıkıyorsun.
Gotta hurry.
Ben de gel.
Amanın amanın amanın.
<laughs> Amanin.
Helal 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 helal.
Yeah, I know it.
Abo. Nasıl geçeceğiz lan? Allah. Abo abo abo.
Bir şey düşecek şimdi.
Abo.
Bu fişe ne? Bak buradan değil.
Lan e buradan nasıl geçeceğiz? Aa tamam.
Sola bir bak.
Tamam, Joe getirir artık onu.
Hmm.
All right. Oh, God.
Ölme Henry. Hasan seni seviyor.
Sesini seviyorum Emre. Ses tellerini bize enjekte et.
Geliyorlar.
Ah, fuck.
Aha polis abi yapma.
Abi umarım süre verir bu arada. Aa, süre verdi.
İyi kovalamıyor. Lan böyle git
If I don't make it.
Emir süren var.
gösteriyor.
Hey, hey, don't go saying that, pal. It's just a
Ha hastaneye gideceğim.
Evet.
scratch. Doc will give you a few stitches, and then we'll all go out and celebrate.
Ha kıra kıra gideceğiz tamam.
Emir trafik kazası yapmadan hızlı git.
No, really. Shh. Shouldn't talk right now.
Süren var.
Helps conserve your strength.
Ama adam ölür çünkü.
I seen that in a movie
Aa,
O yüzden sonra.
once.
Wanted da lan.
Yeah? What
Ya.
Evet.
happened to the guy in the movie?
Plaka Wanted'da.
Araba değiştiremiyoruz ama değil mi?
Kaça can yapacak?
Ulan daha demin yoktu o Wanted ya. Ya nasıl oluyor oğlum? Alanımdan çıktılar, nasıl oluyor?
Yaya polis vardır belki.
Jesus, you drive like my fucking grandmother.
Tamam. En azından bizi görmeleri lazım artık.
Görme aşağıdaki. Yukarıyı nasıl göreceksin sen?
Yok artık.
<laughs> Üstümden geçiyor olabilir.
<laughs>
<laughs>
Bu aranın arabanın sesi değil mi?
<laughs>
Zoom'un dünyada bu kadar ünlü olmasının nedeni şey çok kısaymış.
Vito, come on. Can't this thing go any faster?
Hapşuracağım bir dakika.
Going as fast as I can, damn it.
Bu mu?
Well, it ain't fast enough.
Aa!
Just relax, would you?
Şu an öldü zaten arkadaki adam.
I got a hole in my leg the size of a fucking golf
Ben öldüm.
Aa,
ball, and you're telling
O zaman o
hapşuramadım.
me to relax?
direkt gitmiştir.
Just get me to El Greco, damn it.
Allah.
Ah, gecikme süresi çok kısaymış.
Yani.
<laughs> Ya şunun arkasına ataydık.
So, fellas, who
İyi polis diğer
Ulan
is this guy?
What guy?
yönde kaldı.
This guy.
Polis diğer yönde kaldı.
ters yöndeki polis bana şey yapıyor ya.
El Greco? He's a doctor.
<laughs>
Throw him a couple of bucks, he patches you up.
Halleniyor.
No questions asked. He's the guy you go see when you can't go to the hospital.
Karşıya kapatmışlar karşı taraftaki köprüyü.
Why the hell wouldn't you be able to go to the hospital?
<laughs> Polisler kesin.
Because you go to the hospital with a bullet in you, first thing they do is call the cop.
Polisler karşı taraftaki köprüyü kapatmışlarsa bittik.
Yeah. So El Greco deals with a lot of guys in our line of
Yok ya.
Ama biz buradaki köprüdeyiz.
work.
O yüzden karşı taraftaki ikinci köprüyü kapatabilirler.
You shouldn't need to visit him, though, Vito. You've always been a quick healer. Must be your diet.
Köprünün karşısı.
Ama
Lan
O daha mantıklı.
ama ona da ona da çarpmaz.
o polis görmesin beni.
Gördüm.
Arama işte arama.
Sol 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 sol.
Oh güzel.
Henry, you awake? Stay with me now. Yeah.
Ama araba ölüyor şu anda.
Just hang in there, pal. We'll be at El Greco's in a minute.
Oğlum zaten kaza yapa yapa öldüğünü.
I can smell the souvlaki from here.
Buhar çıkıyor.
Sol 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 sol.
Bak sakin sakin dönüyorum. Önceden acele ettim. Döndüm ağzıma tükürdü polisler.
Ha, tamam.
<laughs>
Sağ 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 sağ.
Ulan sağ mıydı? Oh.
Yok.
<laughs> Ulan amma gittik. Geldiğimiz yere gidiyoruz.
İnşallah yetişiriz. Adam ölecek.
<laughs> Abi gayet güzel sürdüm.
Ya bu arabayla bu kadar bu arada bence de yetişmemiz lazım.
Bence bence yakındır ya.
Ölümüm mü?
Gitmiyor bu arada. <laughs> Evet.
<laughs> Araba bayır çekmiyor.
Aha geldik geldik geldik.
Ha, gel gel.
Mezarlığı açacağız adam.
Vito, there.
<laughs>
<laughs> Dur, dur değilmiş.
That house. Park right in front.
Keşke öyle olsa.
<laughs> Açın kapıyı.
Adam ölüyor, sen espri yapıyorsun. Adam öldü.
You old Greco the doctor?
No, I'm the fucking painter.
<laughs> Oha.
A friend needs help or he's gonna bleed out.
Aha doktor olacağım diyecek şimdi.
Thanks, Doc. Good God, Henry. We owe you one.
Get him inside. Hello, though.
Wait. I got money for you.
Adam doktor oldu bak Henry'yi görünce.
For the job.
<laughs>
Take it. You know, this could have waited.
Parayı görünce dolmuş.
But thanks. And hey, thanks for everything. I hope you'll be okay.
Ben o arabayla geri dönmem. Yürüyerek dönerim, onunla dönmem.
Yeah, me too.
<laughs> Aşağıda arabalar
Uzattığı parayı mı
See you when I get.
vardı, onu çal.
Araba
Meet me at
almadık az önce?
çalarım.
my place later. All right.
Aldık aldık.
Hmm.
Kaç kaç geliyor abi?
Bak iki bin öf tertemiz.
Uf. Ee, Ben ben bu arabaya dokunmuyorum.
iki yüz bin yazmıyor mu?
Aa borcu ödedik. Borcu ödedik, tamam yeter bu.
Oley be.
Oğlum orada yirmi bin mi yazıyor? Ne yazıyor orada?
iki bin, iki bin dolar.
Hop. Hop dur la.
Emir karşı yönden gelen çal.
Kendimi yatayım
Nasıl iki bin ya?
Abi niye önüne atlamadın?
yere.
İleride çok güzel bir araba var.
Lan lan.
Bunu boş ver, bunu boş ver. İleride çok güzel bir araba var. Hah şu an dönen. Al bunu abi, çok güzel araba.
Eren polis alır beni.
Ya senin zevkini ya.
Aa polis var.
Polis alır beni. <laughs> Ben otopark bulayım.
Aa, ama geç kaldı.
Kolay gelsin memur bey.
Polis amca yüzünü tanıyabilir. Yok avantajı yokmuş pardon.
Yo yo. Yok var mı?
Yokmuş. Şu evlerin bahçesinde vardır mutlaka ya.
Aynen. Bak bak var var.
Aynen tamam. Tertemiz. Uf arabaya bak.
Üf. Arabalar iki.
Güzel.
Camı mı açık onun?
Evet, cam açık.
Değilmiş. Tek pinli.
Tek aynen tek binin arabaları seviyorum.
Tertemiz ya.
İşte bu ya.
Bu hızlı da gider ha. Döner de. Az yakar çok kaçar hesabı.
<laughs> Ev sahiplerine selam çaktım.
Hı?
Lan. Evet duman çıkmıyormuş tamam.
Araba bana emanet.
Eren, bu oyunun e, para mantığı orada şey yazıyordu.
Ey.
iki üç sıfır nokta sıfır sıfır yazıyordu.
Oğlum o sent işte ya.
Kuruşu da mı var?
Aynen.
Normal evet.
Kuruşlu para a- alıyoruz mu bunu?
Hı hı.
Almasak bile birimi ondan almış yani oyun.
Ey maşallah güzel arabaymış.
Şimdi şuradan bayır aşağı var ya.
Oğlum bu oyun başında oyun başında şey değil
Ha, üstüne kar gitti.
Evet, hareket ediyoruz.
miydi? Ee, Zülfikar'ın arabası tam şu anda buradan geçmiyor muydu böyle? Tam buradan geçiyordu.
Galiba evet.
Olabilir, evet.
Bir el freni şurada.
Antalya girişinde de böyle bir yol var.
Hadi.
<laughs>
Abi toplasaydın.
Topladım topladım.
Efsane olacaktı.
<laughs>
İyi bu da iyi. Birazcık çakma drift.
Bak bak. Oo, saygılar saygılar memur bey.
<laughs>
Çarpmadım. <laughs> Arkamdaki de şikayet etmedi zaten hiç.
Memnun hayatından.
Ama bilmezsin ki o üç beş jilet yarası. Ela gözlü sevdiğimin hatırası.
Adamsın lan. Normalde çarpıyordu ona. Oo güzel kamyonmuş ya.
<laughs>
Ya trafikte, trafikte önüne bak kardeşim.
Hiçbir zaman farım yok ya.
Adam kamyonun götünü keserken
Uf fena arabaymış.
sürttüreyim o yüzden.
Bak korktu.
Korkacak tabii lan. Biz
Oo lan bizim ablaydı lan o.
belki oyundan ondan iki üç tane var.
<laughs>
Güzel, Joe'nun evine gider yatarız kesin şimdi.
Yok, kardeşine parayı vereceksin, o da borcu ödeyecek.
Oley be. Kardeşi.
Kardeşim.
Şu araya gireceksin. Bu annenin evi.
Ayıp oluyor.
<laughs>
<laughs> Ya geri geri gir.
Yok yok koşacağım.
Girmiyor da.
<laughs> Arabayı çıkışa hazırladım.
Evet, girmiyor da yarıda bırak.
<laughs> Çıkışa hazırladım arabayı.
Şuraya kadar para park etmen lazımdı bak.
Aynen öyle. Üçüncü kat kanka.
O abi kaçıncı katta unuttum lan ben.
Ben de unuttum. <laughs> Gidiyorum.
Üç.
Al iki kat var, ne yapacağız?
Burası iki kardeşim. Ay iki de değilmiş.
Hasan atlıyorum ya.
<laughs> Zemini de sayarsan üç.
Atlayamıyormuşum. <laughs> Hasan bizi kandırıyor. Burayı da abi. Şur- Şuraydı.
<laughs> Aa, bir tane kaldı.
<laughs>
Bir tane.
Yan ah tamam. Ortadakiymiş. La ev değişmiş lan bunlar.
Vito, hey, how you doing?
Son ihtimal.
No, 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 no.
Kardeş evlenmiş ya da.
I just wanted to give you the money to pay off Papa's debt.
Oh, Vito, that's great. I was gonna try and see if we can pay it back in installments.
That's great. <laughs> Ulan o kadar çabaladık, that's great diyor bana ya.
I got a little money.
Yani bir şey söyleyeceğim. Gidip o parayı harcasak ne olurdu acaba?
He wouldn't have hurt us.
Don't be so sure, but it doesn't matter now.
<laughs>
Here, take
Şerefsiz olurduk.
Where'd you get all this money, Vito? You haven't done nothing you'll be sorry for, have you?
it. Hey, don't worry. Everything's fine.
Thank you, Vito. Thank you.
No problem.
Lan takım elbiseyle geldik.
All right, look, I better be going. I, I got lots.
Sence ne yapmış olabiliriz o parayı bulmak için?
She'll be asking where I got the money, too.
<laughs> Jigololuk.
Don't worry, I'll make something up.
All right. Give her a big kiss for me, okay?
I will.
O bulundu o kadar para biriktirmek ama.
Benim için kocanı öp diyor. Bunun kocası kötü değil miydi lan?
Kocası değil, annesi lan.
Ko
Anne, annemi mi öp dedi?
Annesi de değil.
Kocanı öp dedi oğlum.
Give
Hayır, annen yok.
Kocanı öp niye desin ki? <laughs>
Bence de yani dememesi lazım.
Benim için benim için demez en azından.
<laughs>
Give
Benim için kocanı dudağından yapış.
<laughs>
Emcükle kocayı.
Ama benim için.
Yanlış çıkıştan çıktık.
<laughs>
Ne kadar kalabalık oğlum. Bu ne? Ara sokakta o kadar adam var. Caddede yok.
Ben torbacılar falan hep ara sokakta ya.
Düşünsene kendi arabamı açıyorum şimdi. Hırsız muhallebesi, hırsız muhallebisi görüyorum.
Bu halde bir şeyse iyi.
<laughs>
Orada asker vardı bu arada. Aslında camı kırık, farı kırık arabayı görünce bir şüphelenmesi lazım.
E solca.
Uyumak için bölüme götür.
Uyumak seni sonraki bölüme götürür.
Wow.
Ben yatarak bir beş yüz metreden <laughs> o kadar belki.
Ben de yat yarak şey yapıyorum ya.
Güzel drift.
Eve de girebilirsin bence arabayla.
Kapıyı da <laughs> kapıyı da kapat böyle. Kimse giremez. Sadece sen girebilirsin.
Evet abi, her bölüm uyuyoruz buraya gelip.
Aa, bir, burada da bir kapıları yoklar mısın Emir?
<laughs>
Bir kapıları yok lütfen. Uyumadan önce. Bir, bir küçük bir şey var bu oyunun.
Şunu mu?
Bir yokla. Alt katın kapılarını da yoklayabilirsin.
Ben birinin adını aldıydım lan.
Ha, oralara bakmıştık. Üst kata bak, üst kata bak.
Ben birinin adını aldıydım burada. Alt komşuydu. Bakıp kaçtıydı.
O, evet olabilir. Bir küçük bir şey var bu buralarda bir yerlerde. <laughs>
<laughs> Aa, Eren ne yapıyorsun lan orada? Eren çevir beni de.
Ya turşuya dönüşmedim Emir. Diğer kapıya bak.
<laughs>
<laughs>
Bir üst kat yok mu? Yokmuş ya.
Yok.
Oğlum bir şey vardı. Demek ki sonradan gelecek.
Yaz olunca açıyorlar kapıları kanka.
Olabilir.
Şey, rüzgar olsun diye.
Yo Barbaro.
Olabilir.
Ceyran yapsın diye açıyorlar.
Evet.
Üstümü bırakmak istiyorum ben.
Mantıklı bu arada.
Kendim bırakacağım bu sefer. Siz soymayın beni.
<laughs> Bırakamıyorum maalesef.
<laughs> Evet, yine yine kendim soyulacağım.
Seni Joe soyacak.
Bir şeyler yiyip mi yatsak acaba? Kalkınca yeriz, kalkınca yeriz.
Evet evet. Aç karnına, aç karnına yatılmaz ya.
<laughs>
<laughs>
Şapkanı tak ve yatağa git.
Oo, Joe yenilemiş beyler. <laughs>
Yeni sandviç.
Şapkayla yat. Şapkayla yat.
Oley be. Ben bir şey yemeyeceğim ya.
Sonra sabah yersin.
Aynen. <laughs> Bir tane de kola.
<laughs>
Ama şunları bitireceğim şurada. Sodaları.
Söylediğim şarkının orijinalini hatırladınız mı?
Montunu al.
Aynen.
Ben söylemeyeyim demiştim ama.
<laughs>
Abi sabah başını ağrıyacak.
Aha, iki tane kaldı. <laughs> Joe'ya
O bira mı? Gazoz değil mi o?
soda soda.
Soda, e, kırmızı, kırmızı olan bira sanıyordum ben.
<laughs> Joe'ya kitleyeceğiz ya. Olsun, o kitlemek için.
Oğlum içip uyursan daha rahat uyursun. Hemen uykuya dalar.
Hadi bakalım.
Bak hemen dağıldı.
Altıncı bölüm.
Mantıklıymış o zaman.
İyi harcanan zaman. Sonraki bölümde
Y K S'ye son elli.
Öyle bir geçer zaman ki.
<laughs> Tı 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 tırı, tı tırı, tırı tırı tı tı. <laughs>